ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve Savunma Bakanı Austin Kiev'de Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile görüştü. Zelenski, Türkiye'deki görüşmelerden sonra Rusya'nın pozitif adımlar atmaya başladığını söyledi.
Що вони з нею будуть робити потім?
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Kiev'deki bir metro istasyonunda basın toplantısı düzenledi. Zelenski, Türkiye'deki görüşmelerden sonra Rusya'nın pozitif adımlar atmaya başladığını söyledi.
Частей нашої держави
Türkiye'deki görüşmelerden sonra Rusya pozitif adımlar atmaya başladı. Daha sonra halk eleştirisine maruz kaldılar. En güncel konular arasında Ukrayna'nın güvenliği, Donbas ve Kırım'ın kaderi var. Rusya Devlet Başkanı ile görüşmek istemiyorum ama bu problemi diplomatik yolla çözeceksek mecburum. Putin'in yargılanmasını istiyor muyum konusuna gelince eminim ki yargılanacaklar.
тиждень тому.
Zelenski, Mariupol'deki insanlarımız öldürülürse, Ukrayna'nın işgal altındaki topraklarında referandum düzenlemeye kalkılırsa Ukrayna tüm anlaşmaları fesheder dedi.
І історично їх держава.
Öte yandan ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve Savunma Bakanı Lloyd Austin, Kiev'de Zelenski ile görüştü. Bu ziyaret Rusya'nın işgalinden bu yana Amerika Birleşik Devletleri'nden Kiev'e yapılan en yüksek seviyeli ziyaret oldu.
Так, як ми вважаємо, Сполучені Штати.
ABD basınına göre Blinken, Zelenski'ye ABD'li diplomatların bu hafta içinde Ukrayna'ya döneceği bilgisini iletti.
Ambassador as well. And in addition, we will be announcing
Ayrıca ABD'li bakanlar Zelenski'ye 700 milyon dolardan fazla ek doğrudan ve dolaylı askeri yardım sözü verdi.
And inspiring, quite frankly, to the.
Görüşme sonrasında ABD tarafı açıklama yaparken özellikle Blinken'ın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e hedef aldığı sözler gündem oldu.
an important moment for Ukraine, for the war, an important moment to have face-to-face conversations in detail about the extraordinary
Egemen ve bağımsız bir Ukrayna, Rusya lideri Putin'in görev süresinden çok daha uzun süreler boyunca burada olacak. ABD heyeti Ukrayna'nın başkentinde insanları gördü ve bu Kiev için savaşın kazanıldığını gösteriyor.
support that we provided, security, economic, humanitarian, as well as the massive pressure that we've been exerting on Russia.
Rusya savaştaki hedeflerini yitirirken Ukrayna başarıyla çıkıyor.